Merhabalar, yeni bir Almanca dersiyle birlikteyiz. Bu dersimizde wäre kelimesini kafa karıştıran, kullanımı birazcık diğerlerine göre farklı olan wäre kelimesinin kullanımını hep birlikte öğreniyoruz. Wäre aslında kelime manası itibariyle olsaydım veya olurdum gibi bir anlama geliyor. Peki bu kimlerdendir? Wäre kelimesi seingillerden, yani sein fiilinin bir türevi aslında Konjunktiv zwei dediğimiz çekimi wäre. Sein neydi peki? Sein olmak anlamına gelen çok önemli bir fiil haben'la birlikte Almanca'da. Örneğin es ist schön dediğimizde biz sein fiilini şimdiki zamanda aslında çekimlemiş oluyoruz. Üçüncü tekil şahsa göre es ist schön güzeldir. Peki es wäre schön dersek nasıl olur bu? Artık geçmiş zamanda bir cümle kurmuş oluruz. Güzel olurdu anlamında ve gerçek olmayan bir ifadedir bu. Veya war kelimesini de duymuşsunuzdur. Evet, A'nın üzerinde nokta yani umlaut olmayan haliyle. Bu da sein fiilinin Präteritum çekimi. Das Wetter war schön dediğimizde hava güzeldi. Evet, geçmiş zamanda kullandık ve gerçek olan bir olay bu. Ama es wäre schön güzel olurdu derken güzel olmuş mu? Hayır, olmamış. O zaman geçmişte gerçekleşmemiş bir olay için konuşmuş oluyoruz. Evet, konuyu açmaya, derinlemesine anlatmaya devam ediyoruz. Karşılıklı örneklerle, karşılaştırmalı örneklerle. Du bist glücklich dediğimizde sen mutlusun. Evet, şimdiki zamanda söylenmiş bir söz ve gerçek olan bir söz. Du bist glücklich. Peki, wir waren in Berlin dediğimizde biz Berlin'deydik demiş oluyoruz ve gerçekten bu gerçek olan bir olay. Biz Berlin'deydik, gerçek. Ama es wäre toll, wenn du hier warst. Yani harika olurdu ne zaman eğer sen burada olsaydın. Veya burada olsan harika olurdu. Harika oldu mu? Hayır. Burada mıydın? Hayır. Evet, bu da varsayım olan bir ifadeydi. Evet, A'nın üzerinde nokta varsa bu bir gerçek dışı bir varsayım olabilir, bir dilek istek olabilir. Farkını bu şekilde görmüş olduk. Sıradaki örneğimizle açıklamaya devam ederim. Es wäre besser. Evet, daha iyi olurdu. Besser daha iyi anlamında. Wäre derken dilek, istek, varsayım olarak söylemiş olduk. Wenn du früher kommst.
Wenn du früher kommst. Früher daha erken demek. Kommen fiili gelmek. Eğer şayet anlamına gelen when'le kurduk cümleyi, fiil sona gitti. Wenn du früher kommst. Daha erken gelsen. Daha erken geldin mi? Hayır. O zaman bu da bir varsayım. Gut iyi demekti. Besser daha iyi. Am besten en iyisi. Bu da süperlatif konusunda görmüş olduğumuz bir ders idi. Wenn ich reich wäre, würde ich ein großes Haus kaufen. Wenn ich reich wäre, würde ich ein großes Haus kaufen. Eğer zengin olsaydım. Evet, bir varsayım bu. Gerçek dışı bir olay. Würde ich ein großes Haus kaufen. Büyük bir ev satın alırdım. Evet, şu an büyük bir ev satın aldım mı? Hayır. Zengin oldum mu? Hayır. Dolayısıyla bu gerçek dışı bir varsayım. Evet, sein fiilinin Konjunktiv zwei çekimiyle kurulmuş bir cümle. Reich zengin demek, kaufen satın almak. Ein großes Haus'taki s'e dikkat edelim. Nereden geldi bu s? Das artikelinden gelmiş oldu. Sıfatı tamlamış olduk. Evet, Almanca'da B bir düzeyinde anlatılan ve bilmemiz gereken wäre kelimesini, daha doğrusu Konjunktiv zwei çekiminin, kimin? Sein fiilinin Konjunktiv zwei çekimini görmüş oluyoruz. Wenn heute Sommer wäre, eğer bugün yaz olsaydı. Yaz mı? Hayır, değil. Dolayısıyla bir varsayım, bir irreal durum. Gingen wir ins Schwimmbad. Wenn heute Sommer wäre, gingen wir ins Schwimmbad. Yüzmeye giderdik, yüzme havuzuna giderdik. Der Sommer yaz demekken gehen fiili gitmek. Peki gingen fiili, bu da gehen fiilinin Präteritum çekimi, direkt yazım dilinde kullanılan ve kendine has bir çekimi olan bir uygulama bu da. Ist gegangen'ı biliyoruz. Gehen fiilinin Perfekt yani Partizip zwei çekimi. Evet, das Schwimmbad olduğu için yüzme havuzu das artikeline sahip olduğu için ins olarak yazıldı. Sıradaki örneğimiz Das Wetter wäre perfekt.
Wenn die Sonne scheint. Hava mükemmel olurdu. Evet, wäre'yi bu şekilde kullandık. Das Wetter wäre perfekt. Wenn die Sonne scheint. Güneş açsaydı. Evet, güneş açsaydı diye Türkçe çevirmek gayet normal. Scheinen fiili ışıldamak, parlamak anlamına gelse de. Evet, das Wetter hava demek. Die Sonne güneş, artikelimiz die. Scheinen fiiline burada dikkatlerinizi çekmek istiyorum. Hep güneşle birlikte duyduğumuz bir fiil bu. Işık saçmak veya parıldamak, parlamak anlamına gelen bir fiil bu. Görünmek gibi olmak anlamlarına da geliyor. Örneğin, das scheint eine gute Idee zu sein. Bu iyi bir fikir gibi görünüyor. Das scheint. Veya bir diğer örneğimiz es scheint, als ob es bald regnet. Öyle görünüyor ki yakında yağmur yağacak. Evet, scheinen fiili görünmek anlamına da gibi olmak anlamlarına da geliyor. Bir de bununla ilgili scheinbar ifadesi kullanımı var ki bu tamamen farklı. Görüldüğü gibi değil, sözde anlamına geliyor. Er ist scheinbar krank dediğimizde o hasta gibi görünüyor ama öyle değil. Sözde hasta gibi görünüyor anlamlarına geliyor. Gestern war das Wetter schön. Dün hava güzeldi. Gestern dün demek. A'nın üzerinde umlaut yok. Dikkat edelim, Konjunktiv zwei çekimi değil. Bu gerçek bir olay mı? Gerçek. Gestern war das Wetter schön. Dün hava güzeldi. Wenn das Wetter schön wäre, gingen wir spazieren. Hava güzel olsaydı yürüyüşe giderdik. Peki hava güzel mi? Değil. Gittik mi? Bakın yine gitmedik. Dolayısıyla bir varsayım, gerçek değil. Hava güzel olsaydı yürüyüşe giderdik. Mit mehr Geld wäre das Leben einfacher. Mit mehr Geld wäre das Leben einfacher. Einfacher daha kolay. Mit mehr Geld daha fazla parayla. Wäre dediğimiz için Konjunktiv zwei çekimi, das Leben hayat. Daha çok param olsaydı hayat daha kolay olurdu diye de yorumlayabiliriz. Ama nasıl birebir çevirisi mit mehr Geld wäre das Leben einfacher, daha çok parayla hayat daha kolay olurdu diye çevirmek daha mantıklı olur.
Es wäre schön, daha güzel olurdu. Evet, bu kalıbı artık kullanabiliyoruz değil mi? Es wäre schön, es wäre perfekt, das Wetter wäre schön. Evet, wäre Konjunktiv zwei. Es wäre schön, daha güzel olurdu. Ne zaman? Wenn ich weniger arbeiten müsste. Daha az çalışmak zorunda olsaydım güzel olurdu. Es wäre schön, wenn ich weniger arbeiten müsste. Peki müssen fiili zorunda olmak, müsste ise müssen fiilinin yine Konjunktiv zwei çekimi müsste. Wenig az, weniger daha az. Evet, şimdi müsste'ye dikkatlerinizi çekmek istiyorum. Müssen fiili herkesin bildiği en önemli modal verblerden bir tanesi, zorunda olmak. Peki musste dersek, yani u'nun üzerine umlaut iki nokta koymasak ne anlama geliyordu? Zorunda oldu. Geçmiş zaman bu. Wir mussten lange warten. Uzun süre beklemek zorunda kaldık. Evet, bir yerde bekliyorsunuz. Bu doktor sırası olabilir, muayene sırası olabilir veya otobüs olabilir. Wir mussten lange warten. Uzun süre beklemek zorunda kaldık. Bir de müsste diyelim. Yapmam gerekirdi, yapmalıydım. Yaptım mı? Hayır. Ich müsste arbeiten. Aslında çalışmam gerekirdi. Ama çalıştım mı? Değil. Ich musste arbeiten. Çalışmak zorundaydım ama yapmadım. Wenn meine Familie hier wäre, wäre ich nicht allein. Ailem burada olsaydı yalnız olmazdım. Evet, wäre varsa varsayımlar, varsayımsal bir ifade var demektir. Gerçek dışı, irreal bir durum var demektir. Die Familie aile, wenn eğer demekti. Wenn meine Familie hier wäre, ailem burada olsaydı, wäre ich nicht allein. Ve geldik sıradaki örnek cümlemize. Es wäre schön, güzel olurdu. Ne zaman? Wenn wir öfter zusammen essen würden. Daha sık birlikte yemek yesek güzel olurdu.
Es wäre schön, es wäre besser, es wäre toll bu şekilde kullanımı çoğaltabilirsiniz. Zusammen birlikte demek, essen yemek yeme fiili. Zusammen birlikte dedik. Oft sık, öfter daha sık anlamına gelen bir kullanım. Çoğunlukla wenn ile kullanıldığına da dikkat etmişsinizdir. Wenn mein Deutsch besser wäre. Benim Almancam daha iyi olsaydı. Evet, anlam bu. Wenn mein Deutsch besser wäre, könnte ich fließend sprechen. Wenn mein Deutsch besser wäre, könnte ich fließend sprechen. Almancam daha iyi olsaydı nasıl konuşurdum, konuşabilirdim, akıcı konuşabilirdim. Evet, könnte. O da können fiilinin Konjunktiv zwei çekimi. Üzerine umlaut varsa fiiller bu şekilde yorumlanabilir. Es wäre hilfreich, jeden Tag neue Wörter zu lernen. Es wäre hilfreich, jeden Tag neue Wörter zu lernen. Es wäre hilfreich. Nasıl olurdu? Faydalı veya yardımcı olurdu. Evet, bu da bir varsayım. Hangi durumda? Jeden Tag, her gün, neue Wörter, yeni kelimeler, zu lernen, öğrenmek. Evet, bunu bu şekilde yorumluyoruz. Her gün yeni kelimeler öğrenmek faydalı olurdu. Wäre kelimesini öğrendiğimiz dersimizin sonuna geldik. Vielen Dank, bis zum nächsten Mal. Tschüss.